Sevima'nın mutfağından herkese merhaba. Bugün nefis bir un helvası yapacağız. Ben hemen malzemelerimi söylüyorum. 2 su bardağı un, 1 çay bardağı sıvı yağ, 100 gram kadar tereyağı, margarin veya kaymak ne varsa elinizde kullanabilirsiniz. Şerbetimiz için 2 su bardağı şekerim var. 1 su bardağı su, 1 çay bardağı ve 1 su bardağı süt. Malzemelerimiz bu kadar. Ben yıllardır, en az 15 yıldır aynı tarifi uyguluyorum. Çok güzel oluyor. Siz isterseniz içine ceviz, fındık vesaire koyabilirsiniz. Ben bu şekilde yapacağım. Hemen tarifimize başlayalım. İlk önce şerbetimizi hazırlıyoruz. 2 su bardağı şekerimizi, 1 su bardağı su ve 1 su bardağı artı 1 çay bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Ama tabii ki siz bunu sade suyla da yapabilirsiniz. Şimdi şerbetimizi 1-2 dakika kaynayana kadar ocağa koyuyoruz. Sonra sıcak olarak helvamızı ekleyeceğiz. Evet, şerbetimizi koyarken mutlaka karıştırıyoruz ki şeker dibe çöküyor. Bu şekilde şeker eriyecek. Bu arada da yağımız eridi burada. Yağımızın üzerine eridikten sonra hemen bir çay bardağı ayçiçek yağımızı koyuyoruz. Şöyle karıştırıp 2 su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Ve orta ateşte, ne yüksek ne çok düşük, orta ateşte yavaş yavaş koyu bir renk alana kadar karıştırıyoruz. Bir 15 dakika rahatlıkla şimdi bir kavuracağız. Sonra rengini aldığında şerbetini ilave edeceğiz. Evet. Helvamız renk almaya başladı. Çok da güzel bir renk alıyor. Tatlı bir kahverengi olana kadar kavurun. Şöyle itiyorum ben. Özellikle geniş tencerede yapma sebebim bu zaten. Çok daha rahat oluyor. Tavsiye ediyorum size. Genişçe tencerede yapın. Şöyle bastıra bastıra kendinize doğru. Hafif bastırıyorsunuz. Bitene kadar. Sonra tekrar şöyle bir karıştırıyoruz. Eşitlensin her taraftaki kahverengiliği. Nefis kokuyor. Bugün de kandil, Miraç kandili. Herkesin kandilini şimdiden kutluyorum. Kandiliniz mübarek olsun.
Evet, bu şekilde bir 5 dakika daha kavurursak yetecek zannedersem. Toplamda şu anda 20 dakikaya yakındır kavuruyorum. Kısık ateşte hiç acele etmeden yavaş yavaş kavuruyorum. Bir 5 dakika sonra şerbetini ekleyeceğim. Evet, helvamız hazır. Harikulade bir rengi oldu. Çikolata gibi. Şimdi şerbetini dökeceğim. Devamlı kavurduğumuz için şerbet bayağı bir fokurdayacak. Onun için şöyle kapakla biraz koruyalım. Küçük küçük dökeceğiz. Ben bir kere de dökmüyorum. O şerbeti 3 kere de paylaştıracağım. Evet, en kısık ateşte. Bakın nefis görünüyor. Rengi harika oldu. Evet. Diğerlerinde kapak tutmaya gerek yok. O ilk sefer içinde. Bunu da bir koyalım. Ölçüm birebirdir. Mutlaka ölçüye dikkat edin. Ve bu şekilde yaparsanız harika bir helvamız olacak. Şöyle. İşte geniş tencere olmasının, tava olmasının faydaları. Çok rahatlıkla kendime doğru çekip rahat hareket edebiliyorum. Evet, kalanını da ilave ediyorum. Tamamdır. Şimdi bunu çok yavaş bir şekilde önce hafifçe içmesini, çekmesini bekliyorum. Ben çok ayrıntılı anlatıyorum diye bazı izleyicilerim kızıyorlar çok uzattın diye. Ben bu şekilde ayrıntılı anlatayım. Biliyorsanız zaten buraları ileri tuşu var ya telefonda, ileri alabilirsiniz. Bilmeyenler için ayrıntıya giriyorum. Evet. Bakın ne kadar güzel oldu ve ölçüsü tam. Hiç durmayacağız burada. Ocağımızın altını kapatalım. Evet. Bundan sonra ocağın altı kapalı olacak. Şimdi ben size bir iki tavsiyede bulunacağım. Bunu isterseniz kaşıkla, kaşığı hafif ıslatıp kaşıkla şekil verebilirsiniz. İsterseniz minik minik kalıplarınıza koyabilirsiniz. Veya bunu olacağı bir ebatta, bir tepside, cam tepsi, yani bir tepside hafif ıslatıp, çok hafif fırçayla ıslatıp tepsinizi üzerine döküp şöyle bastırarak soğumasını bekleyip dilimleyebilirsiniz. Yani istediğiniz şekilde bunlara şekil verebilirsiniz.
Evet, helvamız hazır. Ben kaşıkla ve küçük bir kalıbım var, onunla yapacağım. Şimdi ben servise hazırlayayım helvamı. Evet, helvalarımızı koydum. Bu şekil herhangi bir kaba koyup tepsiye ya da dedim ya şöyle bir tabağa da koyabilirsiniz. Soğuduktan sonra yanlardan şöyle hafif açıp çevireceğiz. Dilimleyeceğiz. Şöyle bir kalıbım vardı. Onun içine de koydum. Burada da oğlumun çok sevdiği için şöyle minik kaplarda yarısını helva, birazcık meyve sosu koydum. Siz Nutella da koyabilirsiniz. Hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Üstünü tekrar helva ile kapattım. Soğuduktan sonra şöyle yanlarını açıp çevireceğim. Evet, 2 bardak unla çıkan helvamız bu. Biraz soğumasını bekleyelim. Sonra şekilleri kalıplarından çıkaracağız. Evet, helvalarımıza elimizde olan malzemelerle şekil verdik. Ben şöyle biraz soğudu. Şöyle bir keseyim. İçi nasıl görünüyor bir bakalım. Evet. Kalıbımızın yarısına helva, sonra istediğimiz bir iç malzemesi ve tekrar helva koyup biraz soğumasını bekledikten sonra ters çeviriyoruz. Böyle güzel şeyler de ortaya çıkarabiliyoruz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Abone değilseniz abone olun, paylaşın. Tekrar söyleyeyim, bugün Miraç Kandili, hepinizin kandili mübarek olsun. Umarım seneye tekrarı nasip olur. Bu koronadan da hepimiz dünya olarak, dünya insanları olarak kurtuluruz. Şimdiden yapanların eline sağlık, afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.